Çünkü adam diyor ki Kur'an'da varsa vardır, yoksa yoktur diyor adam. Ahmak çünkü. Kur'an'da her şey nerede varmış ki? Hoca ben bunu bir de böyle söyleyince diyorlar ki hocam Kur'an'a hakaret mi ediyorsun, iftira mı ediyorsun diyor adam. Ulan Kur'an'da nasıl namaz kılınacağı var mı? Öğlen namazı 4 rekat farzı, 4 rekat sünneti, 2 rekat son sünneti. Rüküye şöyle gideceksin, Subhan Rabbiyel Azim diyeceksin. Secdede böyle yapacaksın, ellerini böyle kaldıracaksın. Akşam namazı 3 rekat. Neden 3 rekat farzı? Hepsi 4. Sabah niye 2? Kur'an'dan mı var bunlar? Hani her şey Kur'an'da vardı? Zekat vereceğim. Hadi zekat 40'ta 1 var mı? Bak Kur'an'da bak, aç bak. 40'ta 1 zekat Kur'an'da var mı? Aç bir bak. Efendim balın zekatı var mı? Bak bakalım. Altının zekatı var mı? Öşür meselesi Kur'an'da var mı? Onda kaç? Onda bir, 20'de bir. Yağmur suyuyla sulanırsa, taşıma suyuyla sulanırsa bak bakalım var mı? Nereden öğrendik biz bunları? Resulullah Aleyhisselam'dan öğrendik. Adam diyor ki Kur'an'da yoksa yoktur diyor. Hadisleri inkar etmek kolay. E sen hadisleri inkar et, geç git. Bu iş kolay.